Ananambia chombeza chombeza, tena nikizidisha ananambia ongeza ongeza, nikitaka kusitisha ananambia koleza koleza, japo imethibitishwa ila itampoteza. Ikipanda ni bala, ikishuka ndo hatari. Finish.
<laughs> What's your name?
Good. Salum.
Salum.
Yes.
Salum.
Yes.
Salum. Good. You have good voice. Safi. Safi good.
Safi. Okay.
<laughs> Asante kaka.
Asante sana.
Şimdi yeni boyayacağım duvar burada. Şu yazıyı kapatacağım, bu duvarı ayarladım. Heyecanlıyım, yeni duvar ne çizeceğim bunu düşünüyorum bir yandan. Bakalım sonuç olarak nasıl olacak? Göreceğiz kardeş, göreceğiz. Bakalım ne çizeceğiz. Yah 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 yah. One minute you say. Hatay'a selam.
Yes.
Hatay'a selam. Hatay'a selam. Say.
Yes.
No yes. Hatay.
No, yes.
Hatay.
No.
No la yes yes. Hatay'a selam.
No.
Yes.
Yes.
Hatay'a selam.
No.
Lan oğlum. <laughs> Hatay'a selam.
Yes.
No yes la. Hatay'a selam.
No, yes.
Hatay'a selam.
No, yes.
Hatay'a. <laughs> Okay. Yes yes okay. Hatay'a selam.
Yes.
<laughs> Sinirim bozuldu. <laughs> Sinirim bozuldu. Kalemim nerede lan benim? Galiba güneşe kaldık lan bugünler. Şimdi şunu şu burnunu şuradan şöyle bir... Kafama ne düştü lan? Oğlum kafama böcek düştü ya lan. Lan! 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 Döktük ya lan zaten az olan suyumuzu. Merdiven istedim, bunu getirdi. Dula kardeş. Dula kardeş. Bir tanesinin bir tanesine. Sinirli bir abla oldum. Kaşı çok içeri girmiş lan. O kaşı düzeltmemiz lazım. Hallederiz kardeş. Kaka, Dula is here.
Malak.
Malak. Ha, Baraka. What's your name?
Okay.
Rafael. Aybars. Nice to meet you kaka.
And then
My country, Korea.
Korea.
You know Korean?
Ah,
<laughs> Nice to meet you. Fırça darbemizi vuralım bakalım. Bunları iyi kapamamız lazım ya.
how are you?
Good, good. You?
Good. Fine. You like the African beauty?
Yes, African beauty. Zanzibar beauty.
Zanzibar beauty.
Yeah, Zanzibar beauty. Şimdi Hatay'a selam. Hatay'a selam. Turkish.
Atilla Salam.
<laughs> Perfect.
You say Isparta'ya selam.
Sparta Islam.
Perfect. You are real Masai. I see other Masai, your tradition, goat or other animals, put and
Yeah.
<laughs> come, come Masai, little paint, you.
Yes.
Yes.
This thing?
No, no. This only. Yes.
Haya, chakula ya madeni. Nice, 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 nice.
Nice man. What is? Kanka ben bunu Türkiye'ye götüremem lan. Not airport. Airport, what is this? What the fuck? Nereme? Airport dangerous. Oho. See you bıçak adam. <laughs> Oo kardeş. Oo, nice shirt.
Where you from?
Scotland. I am half Turk, half Scotch. Whiskey, Scotch.
Thank you, hakuna matata.
Haluk mu? Name is Haluk?
Yeah.
Haluk.
Salu.
Haluk.
Salu, yeah.
Salvia. Kaka Shingapi Barakaya. I wonder to turtle.
One person $10.
Bize de mi 10 dolar?
Yeah. Nifundishe kuchora.
Çukarı.
Nifundishe kuchora.
I can't see turtle. Aha. Yağmur yağıyor. No lan no. Oba. La la la. Obo ne biçim yağıyor lan? Ho. Feci yağmur yağıyor lan şu an. Yağmur yağarken bekliyoruz. Yağmur bitti. Hoppa. Oo Jambo çocuk. Bakalım şimdilik böyle.
Wageni wengi, mbona wageni kwa mama kwa mtu kama wageni hapa.
White. Show time. You know show?
Yeah.
Different move.
Yeah.
<laughs> Oo kardeş.
Like this?
Kardeş biz de yapabiliyoruz bak. Bak. <laughs> Çılgın move. Bak.
Move.
Oh yeah.
Yeah.
<laughs> Çılgın move hareketlerimle Masai'li kardeşlerimi etkiledim. Akıtarak yapacağım.
Uratibu aswele.
Masai kardeş. Kardeş.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Öyle söyleyeyim de. Bunlar anlamaz ya. Size bakıyorum.
Bugün neredeyiz? Turtle'ların arasındayız. Gösterelim. Hı. Abinin yanına gidip ben de bir takılayım. Gerildim lan.
Pega a bolsa tá no seu colo, já que você traz a bolsa mais pra cá.
Ay. Ay. Oraya git.
Tá filmando? Mas tem alguma coisa no chão que incomoda, não?
Al sana. Kafalarına meyve sebze atıp duruyor abi ya. Üzülüyorum bir yandan da. Şuradan yukarıdan size meyve sebze atıyor. Yani bunların yediği bir şey. Bak gene geldi. <laughs> Kafanıza. Abi lahana atıyor burada. Sonra turtle'lar kafayı yiyor. Hadi git ye burada hadi. Hadi ye. Al ye birazcık. Aslanım benim. Ye. Görüşürüz Ninja Turtle'lar. Yes. Okay. Alın lan. Michelangelo için.
This is a sanctuary. We are in Baraka Natural Aquarium. So we are allowed to keep the turtles here. They are here because of being rescued from the fishermen. So we rescue them from the fishermen. So when they don't have any kind of the injury, they are fine. We have to take them back to the sea every 10th of the February.
Oğlum hayatımda kaç kere ben böyle turtle sevebilirim ki? Turtle'larla yüzebilirim ki? Güzel oldu bak, mutluyum şu anda. Yüzümde çiçekler açıyor. Turtle little bit, little bit. Havalara bak, İngilizce öğreniyorum. Bu kötü İngilizcemle gerçekten iyi hayatta kalıyorum ben. Siz de videoları izledikten sonra şey diyebilirsiniz. Oha! Bu hayvan neler dedi ve hayatta kaldı. Mesela hayatta kalmak değil bak. Diğer aktiviteleri de güzelce yapabiliyorum. Yoldan geçen insanlara iyi laf atıyorum falan. Bak atayım şimdi. Kaka, how are you? Mambo vipi? Oh good. <laughs> Bir şekilde anlaşıyoruz. İyiyim dedi. Ben de iyiyim dedim. Anlaştık işte yani. Daha ne olacak? Jambo. Jambo fruit woman. <laughs>
<laughs> Jambo.
Oh Jambo. Oh good.
You're welcome.
Very nice garden.
Yeah.
Little heaven.
Yeah. This is papaya.
Papaya.
Yeah.
Ha, coconut. Papaya.
Bye.
Ha.
Tea. Banana.
Banana. Papaya.
You know this?
Aloe vera.
Aloe vera. Lemon.
Ha. I like garden.
Okay. <laughs> Thank you.
<laughs> Asante.
Asante sana.
Şimdi şuralara bir çizelim çizgimizi. Çizimimizi şöyle koyduk. Buraya bir Masai kadını yapıyoruz. Çocuğumuz orada bizi izliyor. Çocuk. Şimdi boyamaya başlayacağım. Şunu şöyle alalım. Çıp çıp çıp. <laughs> Çıps çıps çıps. Pıs, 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 pıs. Yes. But not now, okay? Şimdi burası koyu olduğuna göre şu kısmı artık açabiliriz. Neyle açacağız? Tabii ki sarıyla. Şu bölge şöyle sarı olacak. Aha, bizim meyveci kadın. Come come. Inside. Okay. Good job. <laughs> Asante. Aha, karıncaya bak lan, karınca taşıyor. Bak. Bugün heyecanlıyım. Sprey deneyeceğim. Geçen gün almıştık. Kafam pişti oğlum. Burada hava çok sıcak ya. Ay, yemin ediyorum Antalya'da falan boyadığım sıcakları özledim. O kadar sıcak. Yes. Yes. Jumbo. Şimdi şu kafalarındaki buraya özgü çılgın şeyi yapacağım. Belki şurada birazcık kırmızılık vardır. Şuraya bir çapraz şey atalım buranın. İşte bunların şeylerinde olan şeylerden. Do you like it?
Yeah.
Real Masai and Masai woman.
Ah.
<laughs> Asante.
Haya.
<laughs> Şu taksicileri de sürekli ne yaptın Doblo'yu diyesim geliyor ya. Ne yaptın Doblo'yu?
Poa. How you doing?
Good good. See you kaka. Aa, dur lan. Sprey deneyecek. Dur bir deneyelim bakalım şu sprey nasıl bir şeymiş ya. Kendi kepimizden takıyoruz. Ve tek bir kepimiz var. Bakalım nasıl atacak. Basıncı çok. Canlılığı güzel. Basıncı çok ama gene de iş yapar. Güzel lan. Şey olarak hoşuma gitti. Kapatıcılığı düşük bak şu an. Renk katmak için kullanılır lan bu. Lan karga başımın üstünde uçup durma. Bunlarla 3-5 tane böyle farklı renkle aralara bir şeyler atılabilir. Ben sevdim abi. Şimdi yardırmaya devam. You know Turkey? You say hello. Konya'ya selamlar.
Konya'ya?
Selamlar.
Konya'ya salamaç.
Oo, mükemmel. Perfect.
Yeah.
Geçen şu kısmı griye boyamıştım. Ya bitti aslında da istediğim gibi olmadı. Birazcık şuralardan şöyle akıtmak istiyorum. Farklı renklerde.
Bu mahallede elektrik yok, su yok, birçok şey yok. İnsanlar çok güler yüzlü ve sokaktan geçerken bu duvarı gördüklerinde daha bir keyifleniyorlar. Bunu gözlerinde görüyorum. Hayretler içerisinde kalıyorlar. Güzel bir iz bıraktığımı düşünüyorum. Niye bırakıyorum bu izi? Çocuklar için abi. İnsanlar farklı bir sokağa uyansın diye. Çünkü buradaki sokakların hiçbirinde sanat yok. Birkaç sokağı renklendirebilirsem ne ala diye onca kilometre boya getirdim. Neyse, duvarımız bitti. Biz de gidip duşumuzu alıp kendimize gelelim. Duvarımıza el sallayalım. Duvarımızı tokatlayalım. Mutlaka duvar. Oo, ne güzel duvar. İyi boyanırsın sen.